Allah Azze ve Celle'nin bize öğrettiği bu şeyleri, ifadeleri tekrarlamak lazım. Yoksa kendini katletmeyi, hayattan vazgeçmeyi, efendim onun yüzünü yıkamaya kalkışmak, ona bir şeyler böyle o zaman hem ne hakkımız var buna biz Cenab-ı Hak adına, Allah'ın Resulü değil ki konuşasın, vahiy mi alıyorsun, yeni yeni bunlar sana geliyor. Yahut Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini alasın başka bir biçimde, Resulullah'ın bize anlatmadığı, Resulullah bize demedi çok bunalırsanız çekin kendinizi vurun diye, öyle bir şey bilmiyoruz. O bakımdan tıbbi manadaki versiyonları da bunun aynı şekildedir. Öyle ötenaziydi bilmem neydi. Mümin son anına kadar müminler Allah Azze ve Celle'ye karşı sebat ile, hükmüne rıza ile, velev ki yatalak olsa da çok olsa da, vakit çok geçse de bilecek ki sınanıyorum. Zaman dediğin nedir? 50 yılı, 100 yılı bunların yani. Geçmişe bak, nice yüzyıllar var an gibi buradan bakınca. Çocuklar gözünün önünde birdenbire yılları devirdiler yani. O bakımdan 10 yıllar olsa bile müminler Allah'a dönüş heyecanıyla yaşadıklarına sabreder. Öyle akıllarından bile geçirmezler. Ötenaziydi bilmem neydi. Çünkü buna dair bir şey böyle alttan alta özellikle Batı dünyasında hızlı bir şekilde yayılıyor, artıyor, çoğalıyor. Bu insanların artık yani Cenab-ı Hakk'a başkaldırıyla hayatı sonlandırma yani. Korkunç bir şey. O en son yapılan maçın adı neydi? Finalden de öte, jübile. Korkunç bir jübile yani. En kötüyle Allah'a başkaldırıyla son vermek. Halbuki mümin teslimiyetle son verir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Hep müminler böyle olan geldiler. Allah'a teslimiyet ile son nefesi vermeyi, onun rızasını ummayı, ümidi en dorukta yaşayarak Allah'tan o da, öyle başkasından ümitle ölmeyi beklemek, biri gelecek de kurtaracak da, Resulullah yetişecek de. Ya Cenab-ı Hak Allah Azze ve Celle Allah'tan rahmeti, ümidi azalmış, başkalarından bekliyor. Hem de o demde, o anda. Bu da bildiğimiz, Resulullah'tan öğrendiğimiz şer-i şerifin, adı İslam olan dinin kendisinde olan bir şey değil. Biz Cenab-ı Hak'tan rahmetini umuyoruz. Hayatta da bizi kavli sabit üzere tutacak odur. Ölürken de odur tutacaksa, onun ilminde buna layık isek, buna el verir bir hayat yaşadıysak ve öldükten sonra da يُثَبِّتُ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ.
O yüzden Cenab-ı Hakk'a ümidini çoğalta çoğalta ilerlemek. Buna da bu ümidi fake olarak, yani sanal çoğaltamazsın. Nasıl çoğaltacaksın? Daha fazla ameli salih ile ümide dair malzeme oluşturarak böyle ölüme doğru yürümeli insan. Ve Cenab-ı Hak'tan iyi beklentilerle zannını iyi tutmalı. En kötü anı yaşadığında bile Cenab-ı Hak bana eziyet ediyor, benden gıcık kaptı, bana kötülük yaşatıyor değil, zannını Cenab-ı Hak'tan iyi tutacak. Beni bu sıkıntıyla sınıyor, akabinde فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Bu zorluktan sonra bir kolaylık açacak bana. Cenab-ı Hak bana buradan büyük bir sevap yazmak üzere bu sınavdan geçiriyor beni. Allah'ın kendisi hakkında iyi olduğu bilincinden asla kopmamalı. Şeytansa tam tersini, Allah senin hakkında kötü, başkaları için iyi olabilir ama sana kötü davranıyor. Yani senden gıcık kaptı sanki. Böylece Cenab-ı Hak ile onun hakkındaki zannını bozarak, o yüzden o kutsi hadiste Resulullah'tan gelen Cenab-ı Hakk'ın ifadesi "Ena inde zanni abdi bi", muazzam. Ben kulumun zannında neysem oyum. Kulum beni iyi biliyorsa ben ona karşı oyum. Ama kul Cenab-ı Hakk'ı kötü bilmeye başlarsa bunca yaşattığı rahmetine rağmen hayat nimetini bahşetmiş. Cenab-ı Hakk'a nasıl açıklayabiliriz ki bu kötü zannımızı hakkımızda? Onun bize verdikleri yanında yaşattığı sıkıntıları önümüze serse, sayısını bile bilmediğimiz nimetin yanında 3-5 yaşattığı, sınamak üzere yaşattığı sıkıntılar üzerinden kalkıp Cenab-ı Hakk'a sen bize kötü davranıyorsun dedik gibi bir çarpık manzarayla karşı karşıyayız.
Hocam bir de bazı